İlk başladıklarında sen kızsın, şort giyemezsin. Sonra erkeklerin yanında oynayamazsın. Hep beni dışladılar erkeklere göre.
Kazanıyoruz değerli izleyenler. Altın
Tarihte ilk kez bir cirit atma finalinde bir Türk sporcuyu izledik.
Gözyaşlarıyla kara gitmenin bu zevkini, bu keyfini.
Bileziğimi bozdurup onu gönderdim, yani pes etmedik.
Yasemin'den ayrı kalmak fedakarlığın en büyüklerinden bir tanesi.
Çok çalıştın, başardın.
Bunu da başarabileceğini biliyorum.
Olimpiyat şampiyonu olarak döneceğiz inşallah.
Bayrağımızı dalgalandır kızım.
Sen bir şampiyonsun.
Tokyo'da kalbim seninle.
Bayrağımızı dalgalandıralım hep beraber.
I N G Türkiye'de yıllardır kadın sporcularımızı destekliyor.
Ve bu sporcularımızı yirmi üç Temmuz'da Tokyo Olimpiyatlarına uğurluyoruz.
I N G Türkiye, olimpiyat yolunda mücadele eden dokuz kadın sporcuya özel hazırlanmış kolyelerde destek mesajlarınızı topluyor.
Yüklen Yasemin Taş! Bronz tuş da geliyor. Müthiş an! Tarihi an! Bronz madalya. İşte bu büyük sevinç yaşanıyor. Kadınlarda olimpiyattaki ilk madalyamız Yasemin Adar'la geliyor.